Şimdi sıcağı sıcağına şu masseter botoksunu göstermek istedim size. Masseter botoks yaptırdım. İlk dozunu yaptırdım. Ağzımda <laughs> yamuk zaten. Başka işlemlerde olduğu için burası hala uyuşuk. Ama şuradaki kası göstereceğim. Çünkü on gün sonra da kontrolüm var. Yine şuraya kadar da yaptı ama burayı size gösteremeyebilirim. Şunu yakından çekeceğim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bakayım burası çıkıyor mu? Hı hı. Oraya da yapıyor. Ee, bunun on gün sonra kontrolü var. on gün oturması bekleniyor. Ee, iki tarafıma da yaptı. Burada bakayım. Evet, zaten şuradaki iğne izlerini de görebilirsiniz. Ya toplamda üç yere yapıyor. üç üç altı yere yapıyor burada. Burada da sanırım iki ya da üç yere yapıyor yine bu şekilde şuraya. Ee, ben bu sefer biraz uzatmışım konuyu. Bu kadar uzatmayalım dedi. Çünkü çok güçlenmiş dedi. Ee, on gün sonra tekrar kontrole gittikten sonra tekrar bunu göstereceğim size. Şu kadar şey olmadığını göreceksiniz. Ve doğal olarak bu böyle şurası şöyle buradan çıktığı için normal hatta da yüzün kareleşmesi de değişecek. Şöyle de kendimi de göstereyim. O zaman tabii ağzımda yamuk olmayacak inşallah. Bilemiyorum. Birkaç bir şey daha var çünkü. O yüzden sıcağı sıcağına göstermek istedim. Hiç canım yanmadı. Gene yanmadı yani. Bir, bir krem falan da sürmedim öncesinde. Onu hemen göstermek istedim size.